Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Sümer Varlık Yönetimi on sekiz Aralık itibariyle lotların ne kadarı satıldı? Asıl soruya gelelim. Bundan sonra Sümer Varlık Yönetimi ne olur? Halka arz fiyatını bugün ilk tavanla kapattı. Halka arz fiyatının üzerinden ilk tavanla kapattı. Tavanda bozdu. Onu söyleyelim. E, şaşırdık mı? Evet. E, ama yatırımcı sayısının biraz az olmasından dolayı e, hani birazcık da ilgi az olması, e, iki yüz, iki bin beş yüz T L'lik bir hisse düşmedi. Buradan yatırımcıdan iki yüz elli T L'lik bir parayı cebe indirmek istemesi. Bundan dolayı da ilk gün tavan bozdu diyebiliriz. Hatta şu da oldu. Sabah burada tavandaki lot miktarı yavaş yavaş eksildi. Ee, burada sabah kolokasyon yöntemiyle alabilen yatırımcılar da sattı. Ee, ve isteyen de almıştı aslında sabah. İsteyen istediği kadar da alabilmişti sabah itibariyle. Sonra da bir tavan bozdu. yirmi üç otuz beşe kadar geri bir çekildi. yirmi dört yirmide tavanı kapatmıştı ama yirmi üç otuz beşe kadar geri çekildi. Oradan yaklaşık yirmi saniye içerisinde tekrardan tavan oldu. Şimdi ilk gün tavanla kapattı yirmi dört lira yirmi kuruş. iki yüz elli beş T L tamam. Zaten buradan yatırımcılar iki yüz elli beş T L'yi cebe attı. Ekleme yapan da olmuştur. Yapmayan da küçük bir miktarda tavanı bozduğu için, hatta tavandan emir vermiştim. Tavandan gerçekleşti. Bir miktar yüzde beş devre kesme seviyesinde de emir vermiştim ama o emirlerim gerçekleşmedi. Şimdi Sümer Varlık'ta ekleme yapma fırsatı da verdi bugün. Peki ne kadar lot satıldı? Toplamda yirmi sekiz milyon lotu var bu şirketin. Halka arz fiyatı yirmi iki T L idi. Bugün tavanla kapatmış, tavanı bozup tekrar tavanla kapattı ama üç milyon beş yüz kırk sekiz bin lot da satıldı. Şöyle bir baktığımızda satılan toplam lot, e, düzeltiyorum. Tavanda üç milyon beş yüz kırk dört bin lotla kapattı. Toplam satılan da on milyon altı yüz otuz yedi bin lot satıldı. Yani toplam dolaşımdaki lotların yüzde otuz sekizi bugün el değiştirmiş durumda. yüzde otuz sekiz olması düşük bir miktar değil, oldukça yüksek bir miktar. Normalde zaten yüzde onu geçtiği anda tavanı bozuyor. E, halka arzda tavan serisi yapan şirketler. on milyon altı yüz otuz yedi bin lot oldukça da yüksek bir lot. Peki bundan sonra ne olacak? Zaten hissenin halka arz fiyatı yirmi iki T L. Fiyat kazanç oranı da üç elli. Ben bir miktar geri gelmesi halinde, halka arz fiyatına yaklaşması halinde ben bir miktar da bu hisseyi almayı düşünüyorum. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Siz bu hisseyle alakalı bugün tavan yapar veya tavana yaklaşır veya artıyla açar satarsınız. Veya e, halka arzdaki iki yüz elli liralık veya üç yüz lira olur, beş yüz lira olur. O karı cebinize koyarsınız. Tamam, ona bir şey diyemem ama Böyle bir iskontolu şirketi ben bulduğum için ben bu şirkette bir miktar toplamayı düşünüyorum. Ve hem dolaşımdaki lotu az, e, hem hacmi küçük bir şirket. yirmi sekiz milyon lot var ve yirmi iki T L'de halka arzan oldu. Şu anda her ne kadar yirmi dört T L bir fiyatla, e, işlem görse de şu anda birikim varlık yönetiminin bile, e, piyasadaki hacmi bu şirketten daha büyük. O yüzden ben, e, şirketin bir miktar daha gidebileceğini düşünerekten düştükçe de bir miktar ekleme yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bu hissenin yükseleceği anlamına gelmez. Ben ekleme yaparım. Belki halka arz fiyatının bile altına gelebilir hisse. Ama ben bir miktar beklemeyi tercih de edeceğim hissede. Çünkü daha önceden birikim varlık yönetiminde bir hareket yapılmıştı. Ee, bu şirketin de aynı sektörde olmasından dolayı böyle bir hareket beklentim var ama gerçekleşmeyebilir. Birikim varlıkta şöyle bir hareket yapılmıştı. Hisse on dört lira yirmi kuruştan halka arz olmuştu diye hatırlıyorum. Bir otuz beş lirayı gördü. Ee, burada da herhalde on altı Aralık iki bin yirmi iki. on altı Aralık'tan yani on altı Aralık'tan yedi Temmuz'a kadar, ne de yedi aylık bir sürede, şöyle baktığımızda yedi aylık bir sürede hisse sabit hatta aşağıya doğru gidiyor. Daha sonra yedi Haziran iki bin yirmi üçten beş Ocak iki bin yirmi dörde kadar, yani neredeyse hisse bir yıl bu şekilde hareket ediyor arkadaşlar. Bir yıl çok fazla bir hareket görmeden, ama daha sonra hisse kırk sekiz liradan iki yüz yirmi lira, hatta iki yüz elli liralara kadar gidiyor. E, bu da Mart iki bin yirmi dörtte buradan tekrar böyle bir hareket yapacağı anlamına gelmez. Buradaki zaten ilişki kurmak da yanlış ama, e, bir miktar ekleyip, yani benim portföyümde küçük sayılabilecek, az sayılacak bir miktar ekleyip ben küçük de olsa, zarar da olsa da, zarara geçse de beklemeyi tercih edeceğim. Evet, bakalım bugün nasıl yapacak ama ben, e, birikim ve bugün, e, düzeltiyorum, e, Sümer Varlık Yönetiminde yukarıdan açıp yukarıdan açıp bir miktar belki bir korkutma yapıp tekrardan da artıyı gösterebileceklerini düşünüyorum hissede. Tavan olayı eğer dökebilirlerse, tüm bireysel yatırımcıyı dökebilirlerse, e, tekrardan tavana kilitleyebilirler. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.